NICE SPY motorunun garaj kapıları için programlanması, Quick Setup. Quick Setup fonksiyonunun kullanılabilmesi için motorun fabrika ayarlarında olması, hafızasının boş olması ve kontrol ünitesinin Prog seçici düğmesinin 0 konumunda olması şarttır. Motorun elektriğinin açık olmadığından emin olun. Açma halatını aşağıya doğru çekerek motorun kilidini açın. Garajın kapısını elle hareket ettirerek yarı pozisyona getirin. Açma halatını tekrar aşağı doğru çekerek motoru kilitleyin. Motorun elektriğini açın. LED ok ile L1 ve L2 LED'lerinin yanıp sönmeye başladıklarından emin olun. Kontrol ünitesinin Open düğmesine basın ve bırakın. Cihaz tanımlaması. Kontrol ünitesinin L1 ve L2 LED'lerinin birkaç saniye boyunca hızlı yanıp sönmeye başlamalarını bekleyin. Cihazlar uygun şekilde hafızaya kaydedilmiştir.